O Foroel'den. Üf var ya, bu nasıl tazedir. Bak. Buzlar eriyor buradan.
Nüfusumuz az.
Şuradan içi... Gerçi burada çok soğuk olur.
Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı.
Temiz kalır hala bu. İşte Evendim'den içeceksin. Buralardan içeceksin.
Bir de 5. George var.
Abi ilk sıradaydım, son anda beni en 3'e attınız ya.
<laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head.
Neyse.
O ne öyle be?
Artık sürprizi ben şey yapmayayım, bozmayayım. Göreceksiniz zaten. Göreceksiniz.
İyi de metroya uzak. <laughs> Lotra devam ettirilemez miydi? Başka karakterlerle çok geniş bir dünya. Bitmiş bir oyun değil ki bu. Aa şey geçti. Aa! Hı hı.
İkincisi de Leronim demiş. Kinship'i kastederek diyor ki hatırlıyorum yazım yanlışı yapanları gruplara almıyordu. Kinship'i almıyordu.
<laughs> Yaparız öyle şeyler.
Ya
Nasıl diyeyim?
Ördekler yaşadı bu sefer. Hadi yaşadınız ördekler. Abi bir de bak yani bunlar çift belli ki ya. Bunlar çift ya. Bunları öldürmeyin abi.
Nüfusumuz az.
Ya köprü tarzı bir şey de yapabiliyorduk o.
3 days later.
Niye yapamıyoruz?
İleride olabilir. Çünkü
One eternity later.
Abi atlayacağız buradan. Niye kastınız? <laughs>